Günaydın, günaydın bir tanem. İyi uyudun mu?
Bilmem.
Nasıl bilmem?
Yani insan iyi uyuyup uyumadığını nasıl bilir ki?
<laughs> Nasıl mı? Mutlu uyanıyorsan dinlenmiş, iyi uyumuşsundur.
Öyleyse iyi uyudum.
<laughs>
Sabahları çok sessiz gibi oluyor Zehra abla.
Neden?
Gece çok müzik çalıyorlar. Üstelik çok gürültülü. Kulaklarım uyuşuyor gibi oluyor.
Hay Allah. Kapa sen de kulaklarını. Pamuk tıka.
Annem işi bitince hemen gidelim buradan diyor. Öyle koşturuyor ki. Annem orayı hiç sevmiyor Zehra abla. Öyleyse niye gidiyor?
Annen oraya gitmese ne yiyip ne içersiniz sonra?
İyi ama herkes başka işler yapıyor. Annem de yapsın.
Bazen insanlar sevmedikleri işleri yapmak zorunda kalıyorlar Esra. İstemeseler bile yapmak zorunda kalıyorlar.
Ben anneme ne zaman bunu sorsam ağlıyor.
Heh, uyandı. Hadi ben çaylarımızı da koyayım.
Günaydın kızlar.
Günaydın anne.
Nasılsın abla?
Nasıl olsun işte Zehra, bildiğin gibi. Hep aynı şeyler. Anneciğim. Hmm. Ah. Biliyor musun Zehra? Burayı ev kılığına sokan sensin. Allah bin kere razı olsun senden.
Yok canım, daha neler.
Öyle öyle. Hadi otur sen de.
Seni çok, ne bileyim, keyifsiz görüyorum hep. Son zamanlarda hep böylesin.
Bıktım artık Zehra. Her Allah'ın akşamı git. Bir alay sarhoşun yanına tıkıl. Çık oraya. Aynı berbat şarkıları aynı berbat sesle söyle. İti, uğursuzu. Bıktım.
Ama
Evet, hep böyleydi bu. Ama artık iyice dokunuyor Zehra. Bunu aldım. Esra da büyüdükçe ne bileyim işte. Bazen soruşturuyorum. Hani şöyle bir iş güç, ne bileyim, herhangi bir şey olsa da başlayıversem, hayatımı değiştirsem diyorum. Ama olmuyor. İnsanlar nereden anlıyorlarsa anlıyor. Nereden duyuyorsa duyuyor. Olmuyor işte.
hayırlısı. Pes etme hemen.
Sen de olmasan vallahi insan kılığından çıkacağım. Çekilir şey değil.
Başlama yine abla.
Başlaması var mı? Hala veremedim iki aylık paranı. İkimizi de çekip çeviriyorsun. Allah razı olsun senden.
Zehra abla. Gel de resmime bak.
<laughs> Geliyorum.
Ah, ne güzel olmuş. Niye erken geldin sen?
Onu soracağına sen niye geç geldin onu söyle.
Aa, ben hep aynı saatte geliyorum Yusuf, bilmiyor musun?
Bu iş iyice can sıkıcı olmaya başladı. Sıkıldım artık.
Yusuf, yine başlama.
Başlaması var mı ya? Evde değilsin. kırk yılda bir erken çıkıyorum, eve geliyorum, hatun yok evde. Üstelik bak Zehra, kadının durumu malum. Bize yakışmıyor. Hakikaten.
Neymiş yakışmayan?
Yani ne bileyim. Bak kızım, bu kadın gece çalışıyor böyle şarkılı markılı yerlerde.
Ben Nesrin'e bakmıyorum Yusuf. Esra'ya bakıyorum.
İyi de iki gözüm. Yine de kekre bir vaziyet. Yani olacak iş mi Allah aşkına?
Tamam Yusuf. Bizim ihtiyacımız varken kadın herkesin iki katı para verdi bize. Onun ihtiyacı varken de ben tabanları yağlayamam. Kusura bakma.
Ama Zehra,
Ya bir düşünsene. O Esracık. Onun gördüğü tek normal insan benim Yusuf. Bana çok bağlı. Şimdi yüzüstü bırakılır mı onlar? Millet cart curt laf edecek diye yapılır mı bu?
bari yemek yiyelim.
<laughs> Ha şöyle, yemekten bahsetsen.
Zehra, biraz gecikirsem beklersin değil mi?
Tabii abla, Yusuf'u arar söylerim.
Tamam.
Abla, neyin var, ne oldu?
Ee, yok. Yok bir şey. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz bugün? <laughs>
Al işte. Kadın hala yok ortada.
Ay ama ne yapayım Yusuf? Çocuğu bırakıp çıkamam ya.
Of.
<gasps> Aman Allah'ım! Nesrin abla, ne oldu böyle sana?
Esra'yı alın çabuk.
Ne? Esra'yı mı?
<laughs> Götürün onu hemen.
Götürmek mi? Ama niye?
Yalvarırım götürün. Lütfen.
Hadi Yusuf, çocuğu al. Yusuf hadi sene. Aman Allah'ım. Ne oldu sana böyle? Nesrin abla konuşsana. Ne oldu söylesene.
Ne olur vakit yok. Götürün Esra'yı çabuk.
Ay.
Çabuk. Zehra. Kızım sana emanet. Allah aşkına sakın. Ben gelmedikçe sakın bu eve gelmeyin.
A, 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 ama...
Ne olur. Ne olur gidin. Gidin. Zehra. Ona iyi bak.
Ne olacak şimdi?
Ne ne olacak?
Çocuk canım.
Sesini yükseltme.
Evet işte çocuk ne olacak?
Annesi gelene kadar kalacak bizimle.
Ne?
Evet, başka yolu var mı sence?
Ama
Ya tamam, sen şimdi git oyalanacak bir şeyler al çocuğa. Böyle oyuncak mı oyuncak, hadi. Esra, iyi misin?
Sekiz gün oldu. Annem nerede Zehra abla? Annem nerede?
Keşke bilseydim güzelim. Ama yok. Yusuf abim baktı biliyorsun. Evde yok. Telefonu kapalı. İş yerine de gitmemiş. Keşke bilseydim.
Ben annemi özledim Zehra abla.
Oo canım benim. Tamam, ağlama. Çok üzülüyor.
asıl biz ne yapacağız? Sen onu düşün.
Yapacak bir şey yok. İki tabak koyuyorduk sofraya, üç koyacağız.
Ne? Ya Zehra, ya bu kadın temelli gelmezse hiç düşündün mü bunu?
Ay Allah korusun.
O zaman ne yaparız? Bak, zaten ev sahibi bir yandan, kahvedekiler bir yandan. Yok işte bunun belalıları olurmuş. Yok efendim çocuğun babası kimmiş. Millet habire kazan kaynatıyor Zehra. Kötü bu iş, kötü.
Kötü olsa ne olacak canım? Çocuğu sokağa atmaktan daha kötü olamaz ya. Allah Allah.
Ben de anlatıyorum işte. Kız da inat paçadan akıyor.
Benim burada kalmamı istemiyorsun değil mi?
Ne?
Zehra abla istiyor ama sen istemiyorsun.
Hayır. Bak yani ben...
Biliyorum.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yusuf kalk.
Hı.
Kalk dedim Yusuf.
Ne oldu ya?
Esra yok, gitmiş. Kalk Yusuf, kalk.
Ya çıkar bir yerden. Ben de bir şey zannettim.
Bana bak, uyan ve giyin hemen. Bir şey sanmışmış. Ya daha ne olacaktı? Ya çocuk yok diyorum sana. Hadi.
Tamam ya, tamam, kalktık işte.
Üf. Allah Allah. Nereye gitti acaba?
Çıkıyorum ben.
Hı. Yusuf. Onu bulmadan gelme. Yalvarırım bulmadan gelme onu.
Tamam.
Oh, nihayet. Aa, Nesrin abla?
Nasılsın Zehra?
Ee, ama...
Geldim işte.
Ge- geç abla geç.
Esra nerede?
<laughs> Nerelerdeydin? Çok zaman oldu. Otur.
Evet, çok oldu. Sana anlatacağım çok şey var. Sana hayatımı borçluyum Zehra, hayatımı. Esra nerede?
O, o mu? O şey... E, <laughs> Yusuf da yok ya zaten görüyorsun.
Hı, neredeler?
E, çay koyayım mı hemen?
Koyarsın, acele etme.
<laughs>
Esra nerede Zehra?
Aa, şey... E, <laughs> söylemedim mi? <laughs> Hay Allah. E, şeye gittiler canım. E, şeye...
Nereye?
E, e, kağıt helva almaya. Ya evet, kağıt helva alacaklar. Esra çok seviyor biliyorsun.
Hı. Geç vakit de.
Dur ben hemen bir çay koyayım. Merak etme sen. Aman yarabbim ya. Ay Allah'ım yardım et. Ne yaparım ben? Ya ne yaparım? Allah'ım yardım et ya.
<clears throat> Zehra nerede bunlar?
Ee, e, şey...
Benden saklamıyorsun değil mi? Zehra bir şey mi oldu?
Çay, <laughs> çay içer misin?
Zehra ne olur.
Şey, abla, biz, yani Esra...
Anne, annem gelmiş.
<gasps> Ah yavrum, canım kızım benim.
Anneciğim.
Canım benim. Esra.
Hı?
Canım. Sana ömrüm boyunca dua edeceğim. Ömrüm boyunca.
Özleyeceğim Esra'yı.
Galiba ben de.
Şu kağıt helva işi nereden çıktı Allah aşkına?
Ne bileyim ben. Çocuklar sever diye aldım işte.
İyi olacaklar, iyi. İnşallah.
Sen bir tanesin Zehra.
Herkes öyle değil mi? Hadi içeri girelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.